ElektraWeb'de rezervasyonlarınızı fiyatlandırmak için kullanabileceğiniz üç yöntem vardır. Birincisi, oluşturduğunuz rezervasyonları manuel fiyatlandırmak. Blokaj ekranından rezervasyon oluştururken günlük fiyat kısmına fiyatınızı yazarak manuel fiyatlandırma yapabilirsiniz. Rezervasyon kartı içerisinden manuel fiyatlandırma yapmak için dikkat edilmesi gereken noktalar bulunur. Oluşturduğunuz rezervasyonu kaydettiğiniz anda ilgili fiyat kodunuzdan fiyatlar rezervasyon kartına otomatik gelir. Kontrat ya da günlük fiyat dışında manuel fiyatlandırma yapmak için öncelikle sabit fiyat tiklerini kaldırmalısınız. Daha sonra manuel fiyat butonunu aktif hale getirerek günlük rezervasyon fiyatını yazıp dövizini seçmelisiniz. Son olarak fiyatlandır butonuna bastığınız anda program sizin yazdığınız fiyat üzerinden rezervasyonun fiyatlandırmasını tekrar yapar.